Macera TV kanalından herkese selamün aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamanlar sonra yeğenimle Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz. Hoş geldin yeğenim, 2 yıl sonra.
Hoş bulduk. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Yani arkadaşlar şöyle, biz bir ara kanalı bıraktık fakat güzel bir geri dönüşe imza atmak istiyoruz sizlerle. Tabii ki kanal aktifse aktiflik testi de yapacağız bu videoda ayrıca. Hızlı bir şekilde geri dönüş yapacağız. PES Minecraft videoları genelde gelecektir. Haberiniz olsun. Haftada 2-3 video düşünüyorum şu anda. Bir yeğenimle giriş yapalım dedik. Egg varsa hadi bakalım. Terms of 2. Yani arkadaşlar şimdi 2 yıl önce video çektik. Seslerimizde bayağı bir fark vardır diye düşünüyorum. Bu kalsın tam.
İyi tamam.
Evet arkadaşlar, ilk elimizle karşınızdayız. Elimizle derken yani ilk bölümümüzle. Yani Egg Wars videoları mı daha çok gelsin Minecraft'ta yoksa Bed Wars mı gelsin? Onları da yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Ki zaten kanal aktif miydi şu anda? Onu da test edeceğiz tabii ki. En son 2 yıl önce video attığımız için değil mi yeğenim?
Abi
<laughs> Hani bir geri dönüş, bir comeback yapmak istedik yani sizlerle. Aynı şekilde PES videoları da gelecek. Size PES hesap tanıtımı videosu da yapacağım bu arada. Spoiler vereyim size biraz.
bu alt mekan neymiş lan?
Evet, şöyle demirimizi güçlendirelim.
Demir nerede?
Ne?
Demir buradaymış.
Orada yok. <laughs> 3 level yap.
Bir tane var
Haydi.
galiba.
Bu arada PES topa, bu arada arkadaşlar yani 2 yıl geçtiği için maalesef.
Bu tarafta varsa vardır belki. Aa, Diamond burada.
Yani ben PES'te biraz da e-sporculuk oldu.
Kaplasana. Adam geliyor.
Tamam, kapladık. PES'te biraz e-spora dokunuyoruz yani.
Ha gerçi ortaya gidecek galiba.
Macera TV olarak. <laughs> Yani Instagram'da e-spor ligimiz de vardır bu arada.
Tabii
Herkül resmi Toprika 1 Instagram hesabımızdır. Takip ederseniz seviniriz. Oo, set çekmişsin. Bakıyorum.
Tabii. Hızlı adamız biz. Para yok, fakiriz biraz ama.
Bu arada yeğenim Windows 11 Edition'dan oynuyor. Windows 10 muydu? Windows 11 miydi?
Bedrock.
Seninki diyorum PC.
Bedrock direkt.
Bedrock mı ha? Ok.
Hı.
Yani arkadaşlar 2 sene geçtiği için maalesef en son Windows 10 Edition'dı.
Bu adam buraya gidiyor. Ben de bunların adaya gideyim bari.
Reis ben sizin yumurtayı kırıyorum, helal edin ha. Hadi bakalım.
Artık düzenli videolarda gelecektir arkadaşlar, merak etmeyin.
Bir dakika.
Hani bir geri dönüş yapalım dedik 2 sene sonra.
Dayı ben bir blok alayım.
Şu bugu da anlamıyorum yani, köylüde helal.
Kırdım.
Şu bugu da anlamıyorum yani.
Adam köylüye baktı bir saat. Görmedi beni. Yanından blok aldım adamın.
Yani 2 yıl geçtiği için telefon da değiştirdik doğal olarak.
Ha yürü git geber şerefsiz.
Cihazım Tecno Camon 20 Pro bu arada.
Tamam ben bunları bitirdim.
Yeni cihazım. Onu da söyleyeyim sizlere. Tavsiye ederim bu arada telefonu. Gerçekten güzel telefondur. Oyunlar için falan bayağı yer
Ben bitirdim bunları, haberin olsun.
kaplıyor. Yürü be adamım benim. 256 GB, 8 artı 5 GB RAM cihazımın özellikleridir. Şöyle blok çekelim. Bu arada overpowered mı? Yok.
Düz düz normal.
Dümdüz. Dümdüzüz ya biz.
Öyle dümdük.
Oo. 10 altına güzel elmas kazma alabiliyoruz.
İndirim alıyor.
Güzel. Yani arkadaşlar artık ülkenin ekonomisi de değişti bildiğiniz gibi.
Acımdan öleceğim.
Her şey değişti şu 2 yılda. Maalesef ülke olarak da çok kötüye geçtik.
Minecraft'tan ekonomiye nasıl geldik lan?
Yani şöyle bir şey var. 2 yıl hani yokuz. Takipçilerimizle biraz sohbet edelim hani. Yani direkt ekonomiye geçmek istedim. Çünkü saçma sapan şeyler oluyor oraya yani. Değil mi?
Mid'de purple var. Ya yemek yok mu? Altın avuç alacağım.
Oğlum bir biftek alamadım mı gerçekten?
Aldım da altın avuç daha iyi ya.
Bu arada sabahın 6'sında bu videoyu çekiyoruz. Size gündüz ulaşır arkadaşlar video. Kanala gündüz atacağız.
Purple'ın kafaya atlayacağım.
Kanalı yavaş yavaş aktif hale getirmeyi düşünüyorum.
Ne yapıyor lan bu? Adam dümdüz koşuyor lan. Dayı bir dakika dur da seni bir öldüreyim ben. Heh, eyvallah. Bu ne? Labirent gibi. Allah Allah.
Şunları şöyle atalım.
Heh. Adam 3 level yapmış lan elması. Ha, adam geliyor. Ona yakalanmazsam iyi olur çünkü. Biraz sıkıntı. Oha ne? Eren.
He?
Bu lacivertler biraz sıkıntı.
Kılıç attım oraya, al. Taş kılıcı sen.
Lacivertler diyorum biraz sıkıntı. İki tane vurdu öldürdü beni. Ne var bunun elinde?
47 tane altın var, al şunları.
Ne yapayım onu ben? Ha, obsidian.
Al bakayım.
Lacivert bize geliyor.
Geleyim bir dakika geleyim.
Lacivert bize geliyor. Geldi.
Ya kardeşim sen gelmedi yola.
Geldi geldi.
Gelmedi git.
Ha yo, devam etti.
Gideyim.
Ne yapıyor lan bu?
Ne yapayım ya?
Lan blok alamadım bunu.
Ne yapayım bu be?
Ne bileyim. Ben şunu bir obsidyen yapayım da.
Bu adada. Gideyim şunu bir öldürmeye çalışayım.
Öldüremezsin. İki tane vuruyor öldürüyor.
Aa, bir kişi kaldı onlar.
Bana bir tane vurdu öldüm oğlum.
Obo.
Canım fulldü bile.
Aynen. Haklısın. Elmas kılıcı varmış desene.
Elmas kılıcım var.
Elmas kılıç. Sen de iki tane vuruyor öldürüyor. Neden? Çünkü elmas kılıcı var adam.
Ben de diyorum neden öldüm.
Ulan 64 diamondlık kılıcı mı almış bu?
Ne bileyim ben, tek atıyor ya.
Oha.
Heh, demir set de oldu adam.
Hayatta bunun yanına yaklaşamayız biz şimdi. Hop.
Demir set oldu. Geliyor. Geldi.
Aldım kılıç, dur. Ya anasını satayım ya.
Ananın nikahı.
Ne yapıyor bu ya?
Yukarı doğru bir çalışma yapıyor.
Gel kardeş.
Uçuyor.
O.
İn aşağı lan.
Elmas kılıç aga, kılıç al, kılıç al. Kılıç al, acil kılıç al. Acil kılıç al.
Kıracak.
Kılıç al, kırdı, kesin kırdı.
Kırıyor.
Kırdı artık.
Kırma lan. Kafasına vurdum.
Kaçıyoruz.
Lan.
Şu buga girmese.
Lan. Eren blok getir lan. <laughs> Lan kırıyor lan.
Oğlum ben getirene kadar kırdı da.
Kırma lan kırma. Topuk topuk.
Nereye top?
Ben aşağı atlıyorum.
Yeni ele başlayalım.
Kill verme.
Arkadaşlar yani maalesef adamın elmas kılıcı olduğu için biz hayatta durduramayız onu.
En azından kill vermeyeyim, aşağı attım kendimi. Niye başladım?
Adam elmas kılıcı 64 elmaslık şeyi yapmış galiba. Gerçekten ilginç ya.
Kalsın mı?
Kalmasın. Çok kötü harita. Yani kış temalı harita getiriyor CubeCraft. Ama saçma sapan haritalar. Bizim beğendiğimiz bazı haritalar var açıkçası arkadaşlar. Evet.
Aha bizim favori ya geldi.
Aynen bizim beğendiğimiz haritayı.
Adam ya geldi adam. İmparator. Çankları biraz arttırayım.
Hemen kaplıyorum gidip.
30 çank. 30 çanka çektim adamları göreyim diye.
Şöyle kaplayalım arkadaşlar.
Abi geldiler.
Ya nasıl geldi ya?
Hem bir de gidiyor okey. <laughs> Korktum.
Adam elmasa gidiyor, sen ne diyorsun?
Lan. Tezgah. Çekil be. Ben toplayacağım.
Elmasa gidiyor ya, kovuyor bak.
<laughs> Tipe bak.
Arkadaşlar yeğenini kovuyor ya.
Tipime bak benim.
Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz yani bizi daha önce takip ettiğimiz takipçiler bilir. 2 yıldır bu aynı skinleriz.
Sen 6 sene falan oldu, benim 3 galiba.
Aynen sen 2 veya 3, ben 6. Yani bu skin'i de bizim takipçimiz yapmıştı bu arada. Hatta adını dün gibi hatırladım. Muharrem Yitük. Eğer izliyorsa ona selam olsun.
O7. O7 kral.
Eğer yaşıyorsa bizi şu an bu videoda izliyorsa kendisine <laughs> tekrardan teşekkür ederiz.
Sarılara uçsak mı diyeceğim?
Zor uçarız. Zor. Bize geliyor bu arada galiba.
Set almak isteyebilirsin.
Yok.
Bize geliyor çünkü.
Bize gelmiyor.
Vazgeçti, korktu adam.
Adam bir bakış attı haydi.
Yo geliyor. Şşt, dayı bir dakika hop.
Ya ciddi dur lan.
Hop hayırdır dayı. İn bakayım aşağı.
Haydi. Kılıcı var mı? Dur bakayım ne yapsam iyi.
Tamam kestim. Kestim kestim, sakin ol.
Tamam. Nerede?
Öldürdü.
Oo adamım benim. Görmedim de.
Öbür sarı da buradan bize bak.
Hemen hemen set çek. Hemen set çek.
O ne lan? Andezitle gelmeye çalışıyor.
Nerede? Geldi mi yoksa?
Evet, yolda kaldı orada. Tekrar geliyor sarı Eren.
Ya çıldıracağım. Target atmaya başladılar ya.
Şşt, bir dakika hemşerim. İn aşağı. İyi bende, sende varsa bizde yok mu şerefsiz?
Target atmaya çalışıyor ya. Kazma da alsam bir. Ya demir
Elmas kazmayla vuruyor adam bana ya. Çok vuruyor ama elmas kazma. Gelme gelme.
elmas alabilsek şu şeyleri atlatsak bir.
Gelme gelme. Yarım kalbim var. Hala geliyor adam. Öldüm. Adam salmadı beni, peşimden geliyor.
Demirleri atayım ya. Al demirleri attım sana.
Öbürü de geldi Eren.
Ya abi.
Elmas kazmanı var ya, in aşağı ulan. Vur şuna vur.
Oh, <laughs> tekledim. Tekledim.
Taş kazmayla dövüydüm çünkü ben adamı.
Tekledim adamı.
Bir saattir taş kazmayla vuruyorum kafasına, ondan öldü.
Arkadaşlar hatırlıyorsanız bir de yani yeğenimiz çıplak çıplak adamlara gidip <laughs> öldürüyordu 2-3 sene önce.
He. Gene geldi, gene geldi. Dayı bir sal be, bizi bir salın be, sal be.
Aynen. Yeter be. Oğlum gidiyorum ben bunlara, yeter be.
Manyağa bak.
Ben gidiyorum bunlara, yeter. Aa. Habire gelip duruyorlar ya. Ben yol yapıyorum lan onu. Aa, kaplamamışlar bile. Onur.
Baba piri olduklarını düşünüyorlar.
Gel kardeş, gel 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 gel. Hızlı çekelim.
Gene geliyor. Allah'ım sabrı.
Ya sen git ulan buradan. Ya abi beni de attı aşağı, kendisi de öldü ya.
Aha ikisi de.
Ben nasıl öldüm ya? Knockback aldık yanlışlıkla.
Sen şunları al. Ben bunlara bir uğrayayım bakayım.
Ya git hadi şunlara Allah aşkına, gidelim ya.
Bir ev ziyareti yapayım ben.
Beni de öldürdük. Nasıl ben knockback aldım bilmiyorum ki.
Şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
<laughs> Oğlum bu şey yap. Hemen git kır şunları. Adamlar kaplamamış bile. <laughs> Bu arada videomuzun dakikası an itibariyle 15 oldu.
Kırdım.
<laughs> Bir zahmet kıralım yani. Bir şey
Gerizekalı buradayım. Aa, kendimi düşürdüm aşağı.
olmaz. Ölür şimdi o da zaten.
Ortaya kaçtı en son. Adamın arkasından geldiğimi düşünüyor ama ben yan yoldan onların arkasına atladım. O da arkasındaki yolu kırmaya çalışıyordu.
Al 20, 26 tane demiri de.
Bir tane emerald var mı?
Bakayım. Yok.
Hiçbir tane yok mu?
Yok. Şuraya giden yolda. O nasıl yapayım?
Obsidyen yapsana sen.
Hiç de altın yok. Hiçbir şey yok bende şu an.
Attım yere. Olduğu kadar.
Attın mı? Altın mı?
Evet.
15, 19, kaç tane? 15 tane mi? Çıktık.
5 tane lazım.
Kaç altın? 45, 19 tane var.
Oha.
Normalde bayağı şey. Pahalı.
İndirimli hali var.
Bu arada eskiden galiba arkadaşlar obsidyen elmasla yapılıyordu diye hatırlıyorum. Onu değiştirmişler.
O şeyde lan.
Neydi?
Bedwars'ta öyle.
Yok ya.
Evet, Bedwars'ta. Güncel Bedwars oyuncusu olarak.
Sen son oyuncu da oynuyorsun değil mi şu anda?
Son oyuncu Craft Rise. Bir de Hypixel.
Yani IP
Dayı sen sağır mısın? Kulaklar duymuyor musun?
Tokat etle döverim seni.
Oğlum Yellow ölmemiş ulan.
Adamı biftekle öldürüyor.
<laughs> Dalga mı geçiyorsun adam?
<laughs> Ben biftekle öldürdüm.
Et kavura kavura adamın etini kavura.
Biftekle kafasına vura vura öldürdüm.
48 altın oldu.
Adam görmüyor, adam duymuyor, görmüyor.
Alıyorum obsidyeni.
Koşuyor arkasından, duymuyor adam.
Evet.
Ben bir şey alayım ya.
5 tane obsidyenimizi aldık. Oğlum şurayı da kır ya.
Ben ne yapacaktım? Yine gideyim elmas alayım.
Evet, şimdi şöyle aç şunu.
Bu ne lan?
Oğlum adam geldi sandım bir an. Korktum ya.
Perk Shop neymiş? Perks.
Ucuzlatma değil mi?
Aa, ölmeme totemi falan alabiliyormuşuz.
Oo çok iyi mi?
Şeylerle, zümrütlerle.
Bak bayağı iyiymiş o. Daha yeni öğrendik bu arada onu arkadaşlar.
Bir şey de yani
Aha Emerald'lar yenilendi. Obsidyen yaptım bu arada.
Emerald'lar yenilendi mi diyor. Ne diyor? Ne dedi? Emerald'lar mı yenilendi dedi.
Galiba. Aa Emerald. Aha.
Elmas setli şey, elmas seti diyorum.
Aha. Bir tane bir tane zümrüt attı.
Elmas kılıçlı adam yine burada.
Bir tane zümrüt al. Al Emerald'ı.
Kaç tane var ki sende?
Bir tane.
Bize şu an 2 tane daha lazım. Çünkü harcadım orada ne olduğunu bilmediğim bir şey.
Aa bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha geldi. Egin aynen Egin şeyine yanına geliyor.
Spawner mı var oğlum, bu ne? Ha, iyi o zaman.
Aa gene attı, gene attı.
İyi tamam işte, ne güzel topla.
Oo mis gibi. Oo daha da geliyor.
<laughs>
Ver bakayım zümrütleri.
Hadi. Bir tane ver.
Al iki tane.
Bir tane dedim oğlum.
Al iki tane git burada.
Al kendini git buradan.
Evet, onun küfürlü versiyonu vardı arkadaşlar. Biz küfürü tercih etmediğimizden dolayı
Yo ben ediyorum.
kusura bakmayın ama ben etmiyorum. Şimdi ne yapacağız? Videonun süresini de çok uzatmak istemiyoruz. Şu eli kazansak bir kazanmaya çalışalım.
Kazanabileceğimizi düşünmüyorum ben. Gene elmas kılıçlı bir tane adam midi tutuyordu az önce.
Biz hala elması açamadık değil mi?
Evet.
Ben gideyim elmas alayım yavaştan.
Ben alıyorum, ben alıyorum.
Evet, tamam.
Sayenler no light blue pardon.
Bu arada full obsidyen olduk, haberin olsun. Yaptım obsidyen.
Ben bir kat daha çek, demir set olmuş kırmızıların biri.
Yeter, bir kat yeter obsidyen ya.
Bir kat yetmez bu arada. İkinci katı çeksin.
İkinci katı ben düzgün çekemeyeyim, sen çekersin.
Turuncu demir. Tamam. Aldım 25 tane diamond geliyor.
Aman ölme de. Vallahi elması çok geç aldık ya biraz ama.
Ne yapalım?
Ya 20 golda güçlendirdim ya. Level 4 yapayım. Boşuna harcadım ama altınları.
3 level yaptım.
Altında 4 level yaparsın. Sonra yaparız. 10 elmas oluyor.
Demir set çekmemiz lazım serisinden. 5 tane diamond. Bir tane var mı emerald?
Var, 3 tane var.
Dur şurada varmış, onu alayım direkt ya.
60 tane elmas.
İndirim alıyorum hala.
Şimdi demir set ne kadardı?
Tam %30 indirim var galiba şu an. Demir set kaç paraymış? Ne kadar?
14 elmas. Aa, elmas set yok değil mi bunda?
14. İyi iyi, güzel.
Ah be.
Yok yok, normal ya.
Ben elmas set var diye elmas set yapalım diyecektim.
Hadi la.
Bu arada netherite set vardı, kaldırmışlar. Bir ay öncesi vardı. Gerçekten vardı ama sen hatırlamıyorsun.
Bilmiyorum ben. Sen de çek set.
Çekeceğim, elmasları toplayayım ben de. 12 elmas. Oho, kaç stek demir olmuş bende. Bir sandık yapayım da. Bir şey yapayım. Bir kıyafet, bir de demirleri koyayım oraya.
Demir kılıç yapayım bu arada.
8 elmas. Şu elmasa da bir level 4 getiremediler be. Getirseler ya level 4 saniye.
Yavaştan kırma çalışmalarına başlayalım diyorum ben.
Aynen, çünkü kimse kimseyi kırmıyor.
Ben gideyim bir uğraşayım milletle. Bakayım, kıramam muhtemelen ama.
15 elmas tamam. Olayım demir set.
Şey lazım. Kazma lazım.
Kazma, elmas kazma mı?
Fark etmez. Demir de olur da. Taştan iyi olsun da.
Şöyle sandık alayım da ben. Bir tane aldım, tamam.
Heh, tamam aldım ben bir tane elmas kazma.
Onur sandığı koyuyorum buraya. Ha, gel gel.
Aynen.
Nereye koyak? Gizli yer yapak mı?
Sen arkaya koy, ben gidiyorum.
Neyse buraya koyayım ben.
Hazırda elmas tut, muhtemelen öleceğim.
Tamam.
Kimden başlayalım? Orange'a gidebilirim. Onlar çok güçlü değildi galiba. Aha burada. Arkasından haince saldırı yapacağım. Takip ediyor.
Her zamanki gibi arkadaşlar Onur PvP'ci, ben defansçı.
Adamı takip ediyorum, arkasından haberi yok.
Yani çok eskiden çok iyi PvP yapardık biz de. Şimdi biraz geçti o günler arkadaşlar.
Oha, iki kişi dalıyor bana.
Ama kanala düzgün video, düzenli video gelecek artık.
Hayır.
Yani ondan emin olabilirsiniz.
Öldüm. Aşağı attı. İki kişiyle vs atmak zorunda kaldım.
Aa, öldün mü?
Evet.
Kırdın mı bari birini?
Orange'ı kırmışlar ama birinin şeyi vardı.
Al elması. Al elması, demiri de al. Al abi şunları. <laughs> Tsubakay.
Birinin elmas kılıcı vardı.
Oh, 59 tane altın. Ama demir kılıç yapayım ben de. Sandığı arkaya koydum, haberin olsun.
Elmas kılıç mı yapsam acaba? Yapayım. Şundan yapayım da bari çok gitmesin.
Şöyle yapsak. Tek kalsın. Kılıçları koy. Blok yapayım ben ya. Lazım olacak bloklar. Hala kimseyi kırmıyor ha. Purple mesela dalmıyor orange'a. Herkes çok gelişti herhalde ya. Ses çıkmadığına göre.
Sen şunları al. Ben gidiyorum. Sen yine hazırda elmas tut da.
20 elmas. Ben obsidyen yapsam sen ikinci katı çeksen olur mu? Gelip sonra.
Büyülü elmas kılıcı var. VS'ye giriyoruz. Senin büyülü kılıcını... Lan iki kalbi kalmıştı be.
Ah be, al al gene. Al obsidyen de çek.
Benim de büyülü kılıç yapmam lazım.
Obsidyen de çek.
Oha ne yaptın oğlum, bu ne? Şurayı bir aç da.
Direkt kazmayla aç sen direkt de. Şimdi şurayı kes. Bu arada video 25 dakika oldu.
Kesmeyeceğim hiç.
Biraz keseriz ya.
Biraz daha lazım he obsidyen.
Bu arada eski telefon olsa arkadaşlar kaldırmazdı.
Evet.
25 dakika çekemezdi hayatta yani.
Oğlum. Ha.
Şimdi öyle bir sorunumuz yok çok şükür.
Obsidyen lazım.
Obsidyen mi lazım? Tamam yapıyorum.
Evet.
Evet.
Setimi çekeyim.
5 tane de aldım al.
Çok yavaş alınıyor ya. Ha, bir tane daha çıktı. O iki tane daha çıktı. Zümrüt.
Zümrüt çıkıyor ya bayağı.
İki tane obsidyen lazım. İki.
2 tane mi?
Yo, bir, iki, üç tane.
Tamam 3 tane daha aldım. Alırsın. Attım buraya.
Ha, adam oyundan çıkmış.
Aa, Purple'la biz baş başa kaldık o zaman.
Dört tane elmas var mı lan?
4 tane elmas mı?
Purple biziz lan.
Pardon. Al 4 tane elmas da attık.
Kılıç alayım da şunların kemiciklerini yiyeyim.
Ben de geleyim ya yavaştan.
Aha geliyorlar.
Bize mi geliyorlar?
Evet.
Hazırız kardeşim dur. Elmas.
Değiliz.
Ben hazırım. Evet 7 diamond elmas kazmamızı da aldık.
Blok.
Oğlum geliyorlar mı? Nerede bunlar?
Kılıç karşıda.
Oğlum gelmiyorlar ya, nerede? Aa.
Geldi bile oğlum, ne gelmiyor.
Ya kardeşim hayırdır ya. Haydi. Sen hayırdır oğlum?
Ya çıkma işte yukarı be.
Ya illa yukarı çıkacaklar. Targetlanma şekilleri bu herhalde arkadaşlar ya. Bir de oku varmış diyecektim. Aman. Onur ok alsana, düşür şunu. Ok al düşür şunu.
Yay aldım da. Ok.
Çabuk çabuk al. Çabuk al. Hadi.
Nerede oğlum o?
Ya oğlum öldüm. Bir oğlum sen düşürene kadar.
Ne oldu lan? İki tane vurdum öldü.
Oğlum bir kişi kaldı. Hadi o da çıksın kazanalım ya.
O da karşıda deri set lan, ben gidiyorum şunu öldüreyim.
Ha, kaçıyor adam, görünce kaçtı.
<laughs> Deri set adam hala.
Yazık ya. Adam daha yeni elmasa gidiyor ya.
Gariban. Okla öldüreyim mi? Güç bir yay aldı.
Oo.
Arkadaşlar kazanacağız zaten %99.9 yani.
Nerede lan bu? Ha burada.
Çok az bir ihtimalle yenilebiliriz. Onur şimdi zaten halleder.
Nereye yeniyor be? <laughs>
<laughs> Hadi ben de geleyim. Beni bekle. Beni bekle ulan. Nerede? Nerede adam?
Ölüyor şu an.
<laughs> Ya.
Tek yedi lan.
Ya oğlum beni bekle dedim ya.
Bir tane ok attım, bir tane de kılıçla vurdum, öldü.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gel şöyle bir lobide bir final yapalım. 29-30 dakika oldu video çünkü. Chaos yapalım mı? Neredesin ha?
Buradayım.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 2 sene sonra video geldi. Tam gaz videolarımız devam edecek. Yani PES, Minecraft videoları daha çok çekmeyi düşünüyorum açıkçası.
Dur oğlum bir yerinde.
Yani siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlarınızı da bekliyoruz. Like'larınızı da bekliyoruz. Umarım kanal eski haline döner ve tam gaz devam ederiz artık. Yani haftada 2 veya haftada 3 şekilde videolarımız devam edecektir. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Yeğenim, senin diyeceğin bir şeyin var mı?
Abone olun.
Teşekkürler. Sen de veda et bakalım arkadaşlarımıza.
Hadi Allah'a emanet arkadaşlar, kendinize çok dikkat edin.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.